Ne demiştiniz? Lemonhota 17. Nerede oğlum 17? Hı.
Hadi. Hadi ben yayın yapacağım. Hadi ben yayın yapacağım. Dur lan sana kulaklık takayım. Oh fucking game on.
Umurumda değil diye bir tavır takındın ama hoş gelmedi sanırım. Umurumda değil o yüzden her yayın 2 saat ağlayıp duruyorsun da.
Seni bana bağla, bağla, yine gideceksen kalma, kalma, alev içerimi harlar, harlar.
Hani eski bir resme bakarken, hani yılları sayar da insan, hani gözleri dolar ya birden, işte öyle bir şey, işte öyle bir şey.
Amına koduğum ya.
Neden?
Kedi kulaklarıyla alakalı lütfen ona bir edit yapın.
Neden?
Eğer sokakta böyle dans eden birini görürseniz hemen kaçın. Bu videolar sosyal medyada çok ünlü oldu. Onlarca insan sokakta bu şekilde dans eden ürkütücü kişiler gördüğünü söyledi. Bu durum ilk gördüğünüzde normal gibi gelebilir. Ama bu insanın dans etmesi için ne arkada bir şarkı var ne de çevresinde herhangi bir insan var.
Neden?
Şöyle bir karar aldım ben de. Artık spora başlıyorum, sağlıklı beslenmeye başlıyorum, sağlıklı bir uyku düzeni yapıyorum.
Yarışa girmedim Alper, sen yap. Abi bana açabilir misin? İki şaka yapamıyoruz. Oğlum Ryzen'in banını atsana Musa.
Neden?
You look lonely.
Of, sigara içmek istemiyorum ama ya.
I can fix that.
Ne oluyor lan? Vladimir Putin sandım ha. Neden mum yanıyor her yerde?
Bir tane Elraenn var, şey bana bok atmış da göbeğiyle böyle oturuyor izliyor falan.
Bir erkek bulabilirsen hani.
Arkadaşlar yayınımıza hoş geldiniz. Bugün karşınıza <laughs> Kratos olarak çıkmayı tercih ettim.
Neden?
Oğlum Harry Potter evreninde yaşadığınızı düşünsenize. Karabasan mı neydi? Uçanlarla bir savaşırdım var ya.
Karabasan. Ya Sırru.
Şimdi McDonald's, pardon Burger McDonald's'tan daha ağır değil mi aslında? Bir tık daha ağır tabii.
Daha doyurucu.
Daha doyurucu diyelim. Ay kardeşim benim ya.
Nasıl araya giriyor? Nasıl araya giriyor?
Evet ya, McDonald's bu arada çok iyi ya.
Kimin ruhunu kimden çekiyor? Kardeşim bizim ruhumuzu zamanında sömürdüler. Sana pek bir şey kalmaz.
Ah lan İmam adam.
Neden?
Senin amına koyayım. Mehmetçim. Kardeşim yayını kapat çık. Bak hiç ağzımda bozmayayım. Ne kadar saygısız bir insansın sen ya. Ahlaksız herif. Ya siktir git, 2 gün sonra bozacaksın amına koyayım. Şeyma. Bak. Sik sik anten anten konuşma. Şeyma meyma diyorsun bak. Ağzımı da bozmak istemiyorum. Yarrak kafası. Niye küfür ediyorsun bana?
Yarrağımı anlat.
Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki nesimize.
Bayağı uzun uzun anlatacağız Sedat'ım yani.
Özenip birer birer gün olur erişirler ikimize.
Ama iyi oldu, ısınma turu oldu. O kadar yani. Başka bir şey olmadı videoda. Mutfakta bir düzen kuruyorsun. Tam alış.
Üzerine
Ya bir sus biraz, bir sus biraz.
Bir dakika, bir
Biraz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Neyse ya. Gelsin de bir semtte Fulya ablayı bir kavgaya götüreyim ben. Kartallı çocuklarla bir tanışsın. Bir racon öğrensin biraz. Kelebek sallamayı da öğreteceğim. Rahatta kal.
I'm fucking Arthur Morgan.
Bak uzun saçlı olduğum halimi hiç özlemiyorum ya.
Neden?
Gidelim bence yavaştan ya. Yetişebilirler ya.
Şu binayı deneyelim gelin.
Bence buradan gidelim.
Ya nereden? Buradan bence de.
Bence burayı iyi gibi ya.
Buradan gidelim.
Hadi.
Buradan bence de.
Bence burayı iyi gibi ya.
Neden?
Sen kendini öyle bir kanıtlayacaksın ki ama anana babana değil. Kendine kanıtlayacaksın, kendine. Önce kendin için başarılı olacaksın. Sonra vatanına, milletine, ailene odaklanacaksın. Sonra 10 sene, 15 sene sonra aynanın karşısına geçip diyeceksin ki işte bu benim. Yapamaz dediler, yaptım diyeceksin. Şimdi siktir git ve çalışmaya başla. Arkaya da burada müziği bir çakacaksın işte. Bitti. Çok haklı ya. Gerçekten çok haklı.
Kızım benim arabada çekmediğim saçma sapan ne yapıyorsun? Allah Allah, kapat şu videoyu ya.
Ah be dostum. Ah be dostum.
Beni çok mu seviyorsun, az mı seviyorsun?
Neden?
ما أنا مش بشرب، ما طلعش عصير، أنا كده بشرب.
Abi sen eskiden çok güzel nah çekerdin kameraya doğru al.
Yani mesela ben şu an düşündüm ya. Sigara mı içsem su mu içsem? Su içmeyi tercih ettim. İçtim ya. Evren bölündü.
Harbi öyle bir mevzu var değil mi amına koyayım? Alkolik herif ya. Bu arada var ya bizim ekip küfürbaz değil. Ben buna katılmıyorum. Hak eden küfür yiyor. Ben kimseye sebepsiz sövmedim şu yaşıma kadar ya. Allah aşkına soruyorum. Bir kişi bana sebepsiz sövdün diyebilir mi chatte ya? Hamza siktir git yarrağım ya. Amcık.
Neden?
Sövmüşümdür ya.
Patlar geceleri,
İlla ki sövmüşümdür ya. Kulak arkam kaldı.
Neden?
Yürü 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 yürü. Aa ne kadar hızlılar.
Suriye parkuru uçarak geçiyor.
Alışmışlar tabii.
Bak şurayı bile deviririm ben. Bende öyle bir nazar vardır bak. Ne kadar güzel yol yapılmış derim bak. Abi şu yolun kalitesine bir bak ya. Böyle bir yol görmedim ben ömrüm boyunca. Aşırı kaliteli bir yol ya falan derim. O yol bile yıkılır bak. Harbi diyorum ben de. Allah Allah. Nazar abi, inanacaksın işte buna, inanacaksın. Buna inanacaksın.
Bu yabanın o bakış ya.
Neden?
Baba düzenli olacağım bak. Düzenli olmadan bu iş ilerlemez arkadaşlar.
Abi keşke göbeğini okşarken saçınla oynayabilsem. Abi selam, seni seviyorum, İzmir civarı. Sugar Mami.
O güzel gözlerin döndürüyor başımı. Lütfen seni izlerken o gör bu telaşımı.
Hiç kimse bizi engelleyemeyecek. Bugün 1,5 saat içinde Only Up'ı bitiriyorum. Bari burada dur orospu çocuğu. Ay Mert! Ne olur! Aa, hayır! Hayır! Ananı sikeyim seni. Orospu çocuğu. Ananın amına koyayım ananı. Amına koy orospu çocuğu.
Yo, ben her zaman söylüyorum zaten. Benim yaşıma geldiğiniz zaman umarım benim kadar dinç, enerjik ve hayat dolu olursunuz. Nah olursunuz da neyse.
Olurum bu arada. Ne var? Daha nereden baksan 11 senem var yani önümde. Bence olurum yani. <laughs>
Çok sık küfür eder misin? Hayır amına koyayım. <laughs> Etmem ya. Ne küfürü? Çok küfür ediyorsun. Çoluk çocuk var. Çok küfür mü ediyorum ben ya? Ben normal oyun oynarken küfür ediyor muyum sürekli? Ben çok küfür etti hani böyle amını yarrağın taşağını götünden yan getir.
Abi oğlum niye kapattın suratma?
Abo.
Abo kaşar yer misin?
Siktim yine. Lan çok rahattım, çete bakıyordum ya.
Kırıldın mısın abi? Buyka. Şimdi şu kol totalde 80 saat sürdü. Totalde 80 saat sürdü. Seni 80 saat sikerim çocuk. Benim canımı sıkma.
Neden?
Yok ya, gerçek burada biri ya.
Ben böyle bir insan değilim ya.
Ben deli değilim
Ben gerçekten insanlara agresif çıkışan biri değilim amına koyayım ama beni siz bu hale getirdiniz ya. Buyka harbi seni 80 saat sikerim ha.
arkadaşlar.
80 saat yayın yaptım, 80 saat sikerim seni. Rezil herif.
Ben deli değilim arkadaşlar.
Öylesin. At siktir bok. Orospu.
Yeah.
Ya baba bu motivasyoncuların babaları kimlerdi bir hatırlayın bakayım 5 sene önce. Ha? Oturup da çalışmıyorduk ha. Şş, ne desek falan diye sağdan soldan doğaçlamaydı.
Ben ortaokulda kız bulamadım. Çevrenizdeki iki tane artist yakışıklı piçin gazına gelmeyin. Zorlama. Kitlendiğim noktada sırf konuşmayı uzatabilmek için saçmalamak abi. Kendim bulurum. Hep böyle salak salak düşünceler duyuyorum. Geliyor yani bana çünkü mesajlar geliyor telefona. Abi ben
Ne güzel dönemdi lan şu.
Neden?
Söyle neden toksik hep çekinmeden savaşır hep ön cepheden.
Elinize kolunuza sağlık, beğendim.